İsrail hükümeti daha önce yaptığı gibi askerlerini ve vatandaşlarını yalanlarla terk edecek ve hükümet Gazze'nin herhangi bir yerinde zafer aradığı müddetçe Filistin'i orada direnirken bulacak. Sözde devlet kendi askerlerini aileleri inanmasa dahi onlara yalanlar söyleyerek terk ediyor. Ne var ki esirlerin aileleri Netanyahu hükümetinin kendilerine hakaret ederek çirkin davrandığını söylüyor ve esir asker ve sivillerin iadesi konusunun ordunun operasyonel planlarında ya da ateşkes anlaşmasında yer almadığını biliyor. Hamas 2014 yılında Sucaiye Savaşı sırasında 7 askeri taşıyan İsrail'e ait zırhlı araca bir tanksavar füzesi fırlatmıştı. Hamas, Oron Saul adlı askeri kaçırdığını açıkladı. İsrail'in BM Büyükelçisi Ron Prosor, kaçırılan bir İsrail askeri yok ve bu söylentiler doğru değil diyerek kaçırılma olayını yalanladı. Daha sonra İsrail sözcüleri Oron Saul'un yakalama iddiasını sorguladı ve araçta hiçbir kalıntısı bulunmayan bu askerin öldüğünü iddia etti. Gazze'de esir alınan Oron Saul gibi Hadar Goldin de yıllardır esir.
وإن هذه البندقية اغتنمها مجاهدون أثناء عملية أسر الضابط هدار جولدن.
İsrail Savunma Bakanlığı Hahamlığı, Goldin'in Yahudi cenaze ve yas törenleri amacıyla öldüğünü ilan etti ve kalıntıları gömdü. Benjamin Netanyahu hükümeti karşılığında Filistinli esirleri serbest bırakma bedelini ödemeyi reddettiği için Hamas ile serbest bırakılmaları amacıyla bir anlaşmaya varmaktan kaçınmıştı.
כניעה לדרישות החמאס תהיה תבוסה איומה למדינת ישראל.
Siyasetçilerin, İsrailli subayların ve genelkurmay başkanlarının verdiği güvencelere rağmen somut hiçbir adım atılmadı. Kazanacaklarına inanan, arkasını yaslandıklarına güvenen terör devleti, öldürdükçe kaybettiğini fark edemeden ana akım medyaya sürdürdüğü propaganda ile Gazze'yi yok ettiği izlenimini vermeyi amaçlıyor. Fakat yaratılmaya çalışılan algının aksine Gazze düşmüyor ve İsrail askerleri öldürdükçe ölüyor. Her ne kadar işgal devleti Gazze'ye yönelik büyük kara operasyonlarının Hamas'ı çökertmek için gerekli olduğunu savunsa da Hamas, Gazze'nin gerçek anlamda her yerinde ve yenilmekten çok uzak.
Israel has a right to defend itself. Well, actually, no. A settler colonial society that exists because it stole other <laughs> people's land, destroyed their houses, kicked them out, and still doing that continually for more than 75 years, does actually not have a right to defend itself. Time you hear claims about Israeli women being raped by members of Hamas, there's never one example, like I can say very confidently, that didn't happen.
ABD'nin Wall Street Journal gazetesi gerilla taktiklerine dönen örgütün İsrail'de bitmeyecek bir savaş korkusu yarattığını bildirmişti. Haberde Netanyahu'nun Hamas'ı tamamen bitirme hedefinin gerçekleşmesinin çok zor gözüktüğü ve Gazze'nin Hamas olmadan nasıl yönetilebileceği sorusuna tatmin edici bir yanıt bulunamadığı belirtildi. ABD'nin terör örgütü olarak adlandırdığı Hamas'ın
The bloody hands of the terrorist organization Hamas, a group whose stated purpose for being is to kill Jews.
tünel ağları, militan hücreleri ve geniş toplumsal nüfuzuyla hem hayatta kalıp hem de İsrail güçlerine düzenli saldırabilecek güce sahip olduğu aktarıldı. Birliklerini Gazze'nin güneyindeki Refah'a yönelten İsrail'in kuzeydeki görece sakin bölgelerde vurkaç taktikleriyle uğraşmak zorunda kalıyordu. Wall Street Journal, Amerikan istihbaratı ve İsrail yetkililerin Hamas'ın tamamen bitirilmesini imkansız gördüklerini de bildirdi. Gazze'de şiddeti artırmanın İslam'ın kökünü kazıyamayacağının birçok İsrailli pekala farkında. İsrail Askeri İstihbarat Birimi AMA'nın eski başkanı Tamir Hayman, terör eylemlerini silseniz bile toplumsal yapılar, İslam kardeşliği duygusu, ideolojik ve dini etkenler kalıyor. Bunlar kökü kazınabilecek şeyler değil diyor. Terör devleti İsrail'e göre Gazze halkının cezalandırılması, Hamas'ın gücünü yok etmek için gerekli olarak kabul edilmelidir.
אבל בעוד שישראל הראתה נכונות זו, החמאס נשאר מבוצר בעמדותיו הקיצוניות, ובראשן הדרישה להוציא את כל כוחותינו מהרצועה, לסיים את המלחמה, להשאיר את החמאס על כנו. מדינת ישראל איננה יכולה לקבל זאת.
Fakat bugün Filistin'in kendisi bir direniş haline gelmiş durumda ve Filistinliler Hamas'ı suçlamanın İsrail devleti için bir bahane olduğunu çok iyi biliyor.
סע לשם. סע לשם. אני אומר לך לנסוע לשם לפעם. בוא לפה אתה. איזה ילד זרק אבנים? אבן, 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 ולד, על יהודים, על יהוד, עליי.
İsrail'in Gazze'de aylardır sürdürdüğü hava ve kara operasyonları ne Hamas'ı yenilgiye uğrattı ne de İsrail Hamas'ı yok etmeye yaklaşabildi.
Aksine Hamas bugün 7 Ekim'de olduğundan çok daha güçlü. Tıpkı 1966 ve 1967'de ABD'nin savaşı kendi lehine çevirmek için nafile bir çabayla ülkeye asker yığdığı dönemde ABD'nin yoğun askeri güç kullanımına rağmen Viet Cong güçleri etkili bir şekilde faaliyet göstermeye devam etti ve Güney Vietnam'da kontrolü ellerinde tuttular. Yoğun askeri operasyonlara rağmen Viet Cong'un güçlenmesi gibi Hamas da inatçı tavrını sürdürüyor ve gittikçe daha ölümcül bir güç haline geliyor. İzlediğiniz görüntülerde bir İsrail askeri Hamas savaşçılarından korktuğu için bir battaniyenin altına saklanıyor. İsrail'in stratejisindeki temel kusur taktiklerin başarısızlığı ya da askeri güce getirilen kısıtlamalar değil. Daha ziyade genel başarısızlık Hamas'ın gücünün kaynaklarının büyük ölçüde yanlış anlaşılması. İsrail, Gazze'de yol açtığı yıkımın düşmanını daha da güçlendireceğini hesaba katamadı. İsrail'in başlattığı hızlı taarruz yerini İsrail ordusu Gazze'nin güneyindeki harekata devam etse bile Hamas'a İsrail'e saldırma imkanı verecek bir yıpratma çabasına bıraktı. Kaybedilen sivil sayılarına gösterilen ilgi, taktik ve stratejik başarıyı birbirine karıştırmaya ve grubun anlık kayıpları artarken bile rakibin stratejik gücünün artıp artmadığını gösterecek temel ölçütleri göz ardı etmeye yol açıyor. Fakat bir direnişçi grup için en önemli güç kaynağı mevcut savaşçı kuşağın büyüklüğü değil, gelecekte yerel toplumdan destekçi kazanma potansiyelidir.